Defne, nasılsın? Ata mı biniyorsun? Ay, Defne attan düştü. Aman Allah'ım. Canın acıdı mı? Doktora gidelim mi? İster misin? Ay, bu at da çok yamuluyor. Hep çocukları atıyor üstünden, değil mi Defneciğim? Hadi gel gidelim. Atına bin gel gidelim. Artık düşme, yeter ama. Yeterli değil mi? Bence yeter. Bence yeterli.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gidelim mi?
Gidelim hadi gidelim. Dur bir dakika, bir bak bana bakayım bir şöyle. Bir bak bakalım. Hadi gidelim. Dık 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 dık. Hadi. Dık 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 gidiyoruz. Evet. Şimdi Defne atına bindi ve ilerlemeye çalışıyor. Oyun odasına gideceğiz şimdi birazdan. Buğlem'i de alalım mı yanımıza?
Alalım. Şunda.
Bu arabayı kim götürecek peki? Defne gel kızım. Gel. Araba gidiyor. Kim almak ister bunu? Buğlem, senin araban nerede? Oyun odasında olabilir mi? Gel gidelim hadi. Defneciğim gelir misin teyzeciğim? Evet kızlar. Nereye gidiyoruz?
Anne.
Annen oyun odasına girmiş. Sanırım oyun oynuyor Defne orada. Olabilir mi?
Bak burada.
Evet.
Anne. Anne.
Evet.
Oyun
Oyun odasına geldik biz.
Anne ben alalım.
Salıncağı buraya astı annemiz. Değil mi?
Sen buraya koyacağım.
Defneciğim.
Karınca
Atı da getirdim ben.
Hadi.
Ama burası çok fazla karışık ve pislenmiş. Burayı süpürelim mi kızlar? Hep birlikte.
Ben çıkacağım.
Yaşasın. Evet kızlar. Defne ne yapıyorsun? Buğlem süpürge yapıyor. Çalıştırabilirsin süpürgeyi kızım.
Saçlarımı
Yanına gitmelisin önce.
Kime?
Süpürgenin yanına gitmelisin. <laughs>
Gittim.
Evet, düğmesine bassana.
Basacağım. Basamıyorum. Yerde düğmesi.
Hangisi? Şu. Evet.
Allah.
Biraz zor mu? Evet, çalıştı. Defne, gel biz oyuncakları toplayalım mı seninle Buğlem onu süpürürken? Burada atımızı alalım. Kocaman atımız var.
Toplarım.
Kaydırak var. Niloya. Ne kadar tatlı bir Niloya'sın sen öyle.
Hepsini
Tosbi bile var.
Bunda toplayalım.
Tosbi bile var. Defne oyuncakları topluyor. Niloya buraya otursun mu Defne? Belki yemek yer. Mama sandalyesine oturtturalım Nilo'yu. Evet, Tosbi de oturdu. Çok güzel oldu. At da onun önüne otursun bence böyle. Oldu mu? Olmadı. Defne beğenmedi.
At yiyecek mi? At yiyecek mi orada?
<laughs> Atı yiyecek mi diyor soruyor Buğlem. Evet, doğru sordun kızım. Yemeyecek. Arabaları da böyle koyduk.
Yapar.
Evet, süpürge işleme devam ederken Defne masasının üstüne çıkmış.
Bulemi. Bulemi
Çok yanlış bir hareket yapıyorsun şu anda. Her an oradan düşebilirsin ama. Düşebilirsin. Dikkatli inmen gerekiyor. Yardım edeyim mi sana? Hadi inelim oradan ama. Bir de buradan park var. Parka bakalım. Süpürge bitti mi Buğlem? Biraz da Defne süpürsün, bırak. Defne, biraz da sen süpürür müsün?
Nasıl büyüyeceğim ya?
Aa, kavga ediyorlar. Buğlem sen süpürdün ama. Biraz da Defne süpürmeli. Eyvah. <laughs> Buğlem, Buğlem bir bakar mısın? Sen bir kaydıraktan kay da Defne de süpürsün hadi.
Sonra ben
Burada macun var. Macunu yerine koyar mısın kaydıraktan kayıp? Yerine koymalısın. Bak yerde elbise var. Önce evleri toplamamız gerekiyor süpürmeden önce, değil mi Defneciğim? Defne, çok mu yoruldun kızım? Buğlem ne yapıyorsun orada? Ah bir kelebek olsam keşke. Rengarenk bir kelebek. Uçsam uçsam kırlarda. <laughs> Buğlem iner misin kızım oradan?
Şey bana verdi.
Ne geldi? Süpürge işi mi? Süpürge işini biz sırayla yapıyoruz. Evde biz hiç süpürmüyoruz. Buğlem ve Defne evleri temizliyor. Değil mi? Bakalım büyüdüklerinde ne olacak? Çok merak ediyoruz biz de bu durumu.
Ben büyüdüm bile.
Evet, Buğlem şu an büyümeye çok hevesli.
Büyüdüm ben bile.
Evet, büyüdü bile Buğlem. Onun için çok yemek yiyor.
Düğmesi nerede?
Düğmesi orada değil teyzeciğim. Süpürgenin arkası. <laughs> Süpürge ta burada kaldı. Bakın evde neler var. Bunları toplamamız gerekiyor ama. Toy box. Aa, Buğlem süpürgeyi bırakır mısın anneciğim?
Yakamam. Yemeği yakıştı.
Burada birkaç oyuncaklar var.
Kapatamadım.
Kim kapatacak orayı?
Kapatamadım. Ben.
Hadi. Ama süpürdünüz mü? Süpürdük mü? Hadi bakalım kim kapatmasını bulacak. Burası bu kapatma yeri.
Neyse.
Orası. Defne bana bakar mısın?
Kapanmıyor ki anne.
Kapanmıyor mu? Kapandı.
Şimdi
Temizlik bitti. Şimdi oyun zamanı. Hadi bakalım kaydıraktan kayalım.
kalmayalım.
Bence kayalım.
Aa, bak koltuklarımı yaptım.
1, 2, 3, 4.
Koltuklarımı yaptım.
Evet, koltuk yaptım ben oraya. Güzel olmuş mu?
Burası ya.
Orası da koltuk. <laughs>
Buraya kim oturacak ben?
Defne ters kayma teyzeciğim. Aa, Defne düşüyordun.
Biz buraya bir çatı yapıyoruz.
Çatı yapıyoruz.
Buraya bir çatı yapacağız. Düşmezsin. Ben düşmüyorum ki. Sen oradan düşersin ben. Düşmem. Bakın. Şapışanırım. Anne.
Defne burada uyuyalım mı?
Ben burada uyuyacağım.
Uyuyalım mı?
Ben burada uyuyacağım.
Orada mı uyuyacaksın? Defne sen nerede uyumayı istersin? Hadi sen de oraya geç. Kim önce gözlerini kapatacak?
Ben.
Bakayım. Kim önce uyuyacakmış? Ama dokunmuyoruz. Kimse kimseye dokunmasın, uyusun hadi. Aa, Buğlem uyudu. Defne sen de yatar mısın? Ah! <laughs> Buğlem ne yaptın? Ama canı acıdı kardeşinin. Çok korktum ben. Yazık ama kardeşine. Ağlıyor ama. Defne hadi yat bak Buğlem uyudu. Aferin benim kızıma. Sıra Defne'de. Defne dokunma teyzeciğim.
Ama ben büyüdüm, ama ben büyüdüm.
Uy, ah! <laughs> Kavga çıktı.
Ama ben büyüdüm anne.
Ama hayır, büyüdüysen kardeşlerine vurulmaz değil mi?
Ama ben
Değil mi? Değil mi kızlar? Değil mi kızlar? Değil mi kızlar?
acıdı.
<laughs> Kavga etmiyoruz, hayır.